Mid mid mid.
Reveal on A.
Kanka midde kötü şeyler var şu anda. Bahadır yakıştı mı?
I'm sure. Vallahi kaçırdım ben.
Short.
One more T P. Guys.
Wait wait wait. Don't pick.
Guardian.
Take my um, um, Sova please take my outlaw.
Guardian.
Oh, nice nice.
Teşekkürler.
Bak bu chatte otuz yaş üstü muhabbet açıldığından beri chat bir tık daha canlandı. Bütün abiler ablalar ortaya çıktı farkındaysanız. Ha, gerçi ablalar çıkmadı da abiler çıktı.
Hızlı hızlı.
Ne alsak ya? Bak so Sova'yı scamleyeyim mi son saniye? Ya da neyse adam oyuna küser şimdi, uğraşmayalım. Orası göze alamadım valla.
Ne var bir tane?
Smoke atayım be ya.
Yok yok.
Link to.
Bravo Serhat'cığım.
Kanka ama yani flash'ı dodge'lamıştım. Orada bir timing vardı ya.
Retired chat diyebilir miyiz?
Out, out, B.
<laughs> Buna ona vuramam gibi.
I'm running.
Bu ne? Oo, upgrade ettik.
Spike yerleştirildi. Biri gitti.
Omen T P.
I have flash. I can flash default for you. Bahadır koş koş.
Reveal, reveal, wait.
Atacağım koş.
I'll go first.
Koş koş koş. Bahadır koş.
Go, go. Backside.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moment half.
Backside, backside, backside.
Nice try.
Eğer burnun U S B girişine dönüşse ne takardın? Burnum U S B girişine dönüşse ne takardım?
Omen has ult. He's gonna ulti probably here. They can play A. Eto, can you play from heaven?
Nasıl bir soru?
Hiç düşünmedim böyle bir şeyi.
Ben hala anlamadım soruyu ya.
<laughs> Bir dakika.
Ha düşünüyorum ben. Ben...
De ben de düşünüyorum.
He's gonna ult here, I guess.
Ne dedi oğlum, o nasıl bir soru?
Neyse.
Kanka bizim Bahadır satıyor biraz ya.
Backside, B backside. Omen is B backside. Bir ulti önde geldi.
Come on. Let's gameplay.
One city base.
Yanına.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kafalarını var ya bak U S B burnuma sokup ben ne olurdum kardeşim biliyor musun? Shaker olurdum, shaker. Böyle bir shaker olurdum, U S B ile burnuma bağlardım. Gördüğün gibi kafaları karıştırırdım böyle. Buldum ne olacağımı. Shaker'ım ben bundan sonra. Abi Atakan Baha dünyaya combat olsa maç win dedi. Ne için dedi? Atakan Baha. Bak mesela bu soruyla bu klibi birleştirmemiz gerekiyor. Nasıl birleştireceğiz? Sayın modlarım, o soruyu minik bir üç saniyelik videoyla alıp bu sahneyi de alsak mikser de olur, olur abi.
Short short short.
Lan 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 şortu koşuyor kanka.
Koşuyor, fena koş. Fena koşuyor.
Eşek.
Oh no.
Eşek iki.
Should be one one main.
Short.
Omen.
Allah aşkına modlarım ya.
I have drone.
Abi tipin garip biraz. Doğrudur Yusuf'cum. Yakışıklı bir insan değilim. Beni de böyle kabullen.
One middle. Middle.
Kanka bizim adam bir şey diyor da anlamadım biliyor musun nedenini?
Bir düşman kaldı.
Koşuyorlar ya.
Reveal in three. Reveal.
Pat.
Nice.
Günaydınlar, günaydınlar.
Aa kanka. Aa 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 aa. Dönecek mi yine ya?
Adam sıkıştı bu arada sola da.
Aynı ultiyi at kanka. Sen de at. Aynı ultiyi at. Ama farklısını at la.
Yok bu sefer yemezler onu.
B-Link'i at bu sefer de.
Bekle olduğum yere atacağım, bunlar A'ya gelecek yere.
Ananı avradını adam base'de. Base base.
Middle.
Spam bro, help me.
Uh, market.
Market, market. Come in B. I'm chilling. Two.
Oh, market, market. Middle, middle, middle.
I flash market.
Adam da farklısını attı.
Spike yerleştirildi.
Half H P Sova.
Close, close, close. Nice, nice.
Ben yedi mi diyorsun ha?
yüzde yüz neymiştir ya?
Bak bak merak ettim. Ne yapıyorsun? <laughs> Adamı vazgeçti.
Ufak bir ara veriyorum ve sizlere bu videonun sponsoru LogoFast'ten bahsedeceğim. En başta F P S sonrasında ping sorunları yaşıyorsanız LogoFast bu durumlarda bir çözüm olabilir. Dilerseniz P C'de, dilerseniz konsolda, hatta dilerseniz mobilde de kullanabilirsiniz. F P S Boost'tan başlayacak olursak bu özelliği kullandığınızda otomatik olarak optimize ediyor. Böylelikle F P S artışları konusunda faydası olabiliyor. Valorant'ta çözünürlüğü bazılarımız dört üçe alabiliyor ve olur da dört üçe direkt geçmek istediğiniz zaman tek tuş ile bunu yapabiliyor. Hatta geri alabiliyorsunuz. Uygulamada tercih ettiğiniz oyunu seçtikten sonra ping sorunlarına etki etmesi için sunucular arasında geçişler yapabiliyorsunuz. LogoFast'i açıklama kısmındaki linkten doğrudan indirebilirsiniz ve süreli deneme sürümünü kullanıp test edebilirsiniz. Eğer memnun kalır ve satın almak isterseniz de CombatRy koduyla da yüzde otuz indirim alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ama kesinlikle önce bir deneyin. LogoFast'te de bu videoya sponsor oldukları için teşekkür ederim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Eyvallah.
Hani
Kap bir A P
I will flash.
Ya çok güzel ult. Çok güzel ult. Çok güzel ult.
Hızlı hızlı. Spike A'da.
Bir der.
A atıyorum.
Kule. So you got you got
Right?
Bir düşman.
nice.
Helal lan. Ölmeseydi bir de çok güzel olacaktı ama adam sana baktı.
Biraz cross bozayım dedim ya vallahi da.
Bu yarının son.
Yine baktı lavuk kanka.
Cimrilik yapmayın. Harcayın.
Biz vurdurmasaydık iyiydi seni de.
Kasım'da. Ya chat'im cross bozduk mu? Bozduk ilk hareketle. İkinciyle de bozduk mu? Bozduk. Konya'da etli ekmek yedim.
Ben kaçar.
Hem de Konya'da etli ekmek yerken yani çok garip bir andı. Bir anı
Çekilin yolumdan.
oldu.
E be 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 be.
Orada yedim halde bu yorumu yapıyorum.
Uh,
Sorun yok.
Hello.
Omen backside.
Voice from me.
Or like feet or backside.
Oğlum biri götüme mermi soktu.
Bir düşman kaldı.
No, I don't know what is Omen.
Where
Maybe, might be backside.
Okay.
I'm droning wait.
Nice.
<clears throat> Bekleyen bekliyor işte.
Orada Cino gibi güldü. Yumurcak T V Cino.
Okay, we can't go away like that. Ya biz de oynasana.
Of course.
Biz sana drone
I need to go refresh.
Evet öyle yapacağım.
atarız, reveal atarız, flash atarız.
Evet. Ben vuramadım. Da ölmedi.
Bir de short oynuyor. Ben A main'deyim ya. Go play short guys.
Cat was short.
I can drone for you.
No.
I think one is smoke A main. Kanka bu A main de ya.
Tag no, one tag, one tag.
That. One more side.
One green. Green. Still green.
Spike A'da düştü.
That.
One more.
One more. One, one more
Heaven, heaven.
Bir düşman kaldı.
Heaven last.
Beni vuruyor Allah.
Heaven right, heaven lan, lan heaven da.
Sensör devre dışı. Kaçış yok.
Right.
Sağ sağ.
Right.
Mezarım bugün
Öyle bir kader ki bu. Kanka bir tane silah atar mısın?
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Hadi hadi hadi.
Oğlum pazar günleri yayınlar en sevdiğim yayınlar oluyor ya. Yatakta izleyen var, kahvaltı ederken izleyen var, çayını kahvesini içerken izleyen var, çalışırken izleyen var, boş yaparken izleyen var, öyle izleyen var.
Hızlı hızlı. Şurada.
I can push maybe.
Her yaş var. Aa yakın lan adam.
Ben kaçar.
Biliyor ya. Ne güzel stun attı lan.
I think he's alone. Right?
Bu neymiş kanka?
Bir düşman kaldı.
Market kankalar. Satmaz ya. Sıra yardım ne olur.
Kuruldu. Hareketleri kısıtlandı. Ultim hazır.
Girsene smoke'tan.
Ayakta kalan son oyun.
Go drone from here, okay? Not, not here.
Aa B'ye pushluyoruz galiba. Ne yapıyoruz? Anlamadım. Plan, plan ne?
Hani B main de. One B main. B split herhalde.
I mean, but look, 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 look at me, look at me. Come on, bro.
Guys, can you go?
Da.
A atıyorum.
They have Vice for retake.
Aa!
Stairs.
Kesin. Size şey yapacağım diye.
Can you plant?
Yes.
They have Vice. Half H P Sova.
Kalan son oyuncu.
One H P Omen. Minus one hundred Omen. Sıçtın bro.
Bir düşman kaldı.
Half H P Sova. Nice.
Nice.
Asla vazgeçme.
I don't check middle.
Henüz göremesem de hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Oynadık he. Vallahi oynadık. <clears throat> Well played Sova.
Thank you.
Bana lazım. Müteşekkir.
One can push maybe.
Let's, let's hold a bit.
Çekilin yolumdan.
One A.
Yakın altında. Koydu flash'a bak. Sen var ya mal bir çocuksun Mayıs. Mal.
Easy wine.
One H P.
Ona aiming.
Spike bende. Spike düştü.
Come back to B please.
Yeah, okay.
Smoke in city.
Can you use my wall? Deadlock. If you wait.
Kapıyı kapatabilirsen kapatsana.
Kapatamadım.
One city out. City out. Riske atacağım bir canım zaten. Yaşa city biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bilmiyor olması lazım sana.
Hadi hadi hadi.
Abi heyecan yapma.
Nice lan.
Backside'e yatsa. Bence.
Nice lan Bahadır. Helal lan Bahadır.
Yeniyordun beni. Dermiş. Hızlı hızlı.
Adamı beklese o görecek zaten beni de.
Bizi güçlü kılan birlikte olmamız.
Ses vere vere geliyor.
Arkadaşlar S P'leri koyacağım. S P'ye mangal koyacağım. yüz bir koyacağım. Ekipman hilesi koyacağım. V P koyacağım. Ajan seçme, zar, surt, zat, zot, sot. Basic şeyler koyacağım. Halledeceğiz. Askere gitmeden önce, önce halledeceğiz.
Okay, can you reveal here?
Mm-hmm.
Ya evet, belki smoke sesini duymuştur. Ama o smoke'tan önce zaten shift basmaya başlamıştı. Bunlar.
Am da.
I saw short.
yüz bir cezalı olsun. <laughs>
Markette bir tane.
One more market.
Pizza. Pizza.
Market. Pizza. Cat. Uh, spike, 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 spike.
That wasn't me.
Aç bakayım. Geldim yanına, geldim. Sorun yok.
Adam suratımın içine girdi.
City, deadlock.
Ha ha ha. Baba, insta reveal this. Don't drone. We don't need your drone. Reveal this.
I can just run, okay?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Trade each other, guys. Deadlock, stop baiting.
I just run. I just.
Hadi hadi hadi.
Smoke.
Dikkat.
Flash.
A'da
Don't die, don't die, don't die.
Dolduruyorum.
Ya bir H P.
Evet.
bir H P Jett. Bir canı var kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yep.
Bir düşman kaldı. Tabanca.
Nice.
Helal lan.
Nice oğlum.
Taraf değiştiriliyor.
İstiyorum. Vallahi istiyorum. <laughs>
Uzatma.
Uh, listen to me. No one gonna play mid. No one. Okay? Deadlock, go B. Go B, please. I don't uh, I, I don't need Deadlock here. We can play with Cypher. Kanka rica ediyorum. Şu Deadlock'la orada bir setup etap kurdursana.
Cypher already B.
Neon gelsene A'ya. Sero.
Don't die.
Oynatsana orayı sen. A'yı alacağım. A main'i tutalım, gel.
Flash. Flash atıyor, kıracağım o flash'ı.
Baba, insta reveal. If you see no one, come, come back to short, please.
No one B, no one B.
Short. They, they, they coming short by the way.
Short. I'm gonna flash short. Bekle, flash atacağım. Attım.
Tabii ki var. Şeyde var. Spike, Spike on us by.
Spike burada.
Short, I'm droning.
Spike was here.
Spike burada.
Still there.
Coming back. Coming back to main, main, main.
Ama hala
Spike neresini çalabilir misin?
Verebiliriz Spike. Sorun yok ya gerekirse. Alır o uçtan onu zaten.
Neresin?
Al Spike, sal. Al sal.
Aldıktan B'ye gittim ben de.
Alırlar onu zaten. I'm gonna stay A. Be careful B.
Short one. Middle. Middle, middle, not short.
Ee, orada...
Mid var kanka.
Ha, geçişi görüyor musun? A main.
Evet evet bende.
Many mid.
Yes, you can stay backside, but don't stay city please.
Two, two.
Yes.
Coming, coming, market, market, market.
Serhat sana geçiş smoke atacağım. Geçsene oradan side'a gerekirse.
City, city.
Geçemezler geçemezler. Wall.
Ben yine de attım.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Nice. I will paranoia. What do we have? Do we have reveal or something?
Yeah, yeah, drone, drone.
Can you reveal? Oh, just drone then. Okay. I will flash for drone contact. His side probably. Go side.
Yes, yes, here, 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 left, left.
Blind, blind, blind. Full blind, full blind. Shoot, shoot, shoot.
Oh, blind. Button, button, nice.
I have one more smoke. Just go side. Vice could be backside. We should trade each other.
Bariyer yerleştirildi.
One more out P T.
Bir düşman kaldı.
Nice kanka.
Go side.
Spike B'de düştü. Spike bende.
Info.
No, no.
No, no.
Door. Stay alive please. I have one more smoke.
Don't drop, don't drop.
Sana bekliyorum.
Spike kuruldu.
Kontağını bekliyorum. Olayım. Öldü mü lan? Ölecek ama.
Çıkar ha, dikkat et kanka.
Ha kırmış.
He.
Kırdı kırdı.
Go.
Gel holda bende gel. Chat'im F beş verecekler bence. <laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Sorun yok ya.
Abone olur ya.
Al işte.
Kaybetmektense okey yani, yapacak bir şey yok. kırk iki vurduk lan.
G thank you. Elinize sağlık tekrardan.
Serom eline, sa eline sağlık bro.